Merhaba benim güzeller güzeli manolyalarım. Bu haftanın tanınmış kişisi olan Özay Gönlüm'ü artık hepimiz biliyoruz. Size Özay Gönlüm'le ilgili ufacık bir sır vermek istiyorum. Özay Gönlüm tambura, bağlama ve curayı aynı gövdede birleştirdiği bir saz kullanıyor ve bu saza da Yaren ismini vermiştir. Haydi gelin şimdi biz de sizinle birlikte Özay Gönlüm gibi bize müziği anlatan bir hikaye okuyalım. Hikayemizin ismi Gitar Saati. Hikaye sonunda görevimiz için sizi yeniden buraya bekliyorum. Şimdilik iyi dinlemeler. Gitar Saati. Zürafa tekerlekli sandalyesini hızlı hızlı çeviriyordu. Çok sevdiği arkadaşı tavşanın kapısını heyecanla çaldı. Tık tık tık. Zürafa, "Acele et arkadaşım, geç kalıyoruz," dedi. Tavşan şaşırdı. "Nereye gidiyoruz?" "Ünlü gitarist Ayı Mini geliyor. Herkese gitar çalmayı öğretecekmiş." Tavşanın kalbi mutluluktan güm güm attı. İkisi de gitar çalmayı çok istiyordu. Derenin kenarına geldiklerinde tavşan zıp zıp zıplayarak taşların üzerinden geçmeye başladı. Zürafa ise arkada kalmıştı. Sandalyesinin tekerlekleri taşların üzerinden geçemezdi ki. Tavşan arkasına bakınca anladı. "Arkadaşım, hemen bir çözüm buluruz. Merak et." Zürafa ise "Sen git arkadaşım, yetiş. Ben burada beklerim. Öğrenirsen gelip bana da öğretebilirsin," dedi. Tavşan arkadaşını arkada bırakmak istemiyordu. "Haydi marangoz tilkiye gidelim. O bize çarçabucak güzel bir köprü yapar." Marangoz tilki çok yetenekliydi. Hızla köprü yapımına başladı. Tavşan ve zürafa onu heyecanla izliyorlardı. Köprü biter bitmez marangoz tilkiye teşekkür edip hızla karşıya geçtiler. Ne yazık ki papatya çayırına vardıklarında gitar dersi bitmişti. Herkes dağılıyordu. Zürafa ve tavşan hayal kırıklığı ile "Bitti mi, yetişemedik mi?" diye gitarist Ayı Mini'ye sordular. Gitarist Ayı Mini şaşırdı. Arkaya doğru bakınca uzaktan gelen bir sürü hayvan gördü. Bir yavru kedi koşarak yanlarına geldi. "Bu köprüyü yapmak kimin fikriydi? Köprü sayesinde yüzme bilmeyen hayvanlar, suyu sevmeyenler hepimiz bu tarafa geçebildik. Gitar dersine hepimiz katılabileceğiz. Yaşasın," dedi. Tavşan ve zürafa, "Köprü fikri bizim ama ne yazık ki gitar dersine yetişemedik," dediler.
Gitarist Ayı Mini ise gülümsedi. Tavşan, zürafa, sizleri tebrik ederim. Bu harika köprü fikri için gitar dersi ikinci kez yeniden başlıyor. Bu hikayemiz de burada bitti. Merhaba tekrardan benim güzeller güzeli manolyalarım. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Şimdi geldi hikaye sonu görevimize. Ben size iki enstrüman sesinin olduğu bir link göndereceğim. Ailemizin yardımı ile seslerini dinleyerek tahmin etmeye çalışacağız. Ardından evde bulunan bir müzik aletini ya da bu kendi yaptığınız bir müzik aleti de olabilir, kullanarak bir ritim oluşturacağız. Ve bu ritmi bizimle lütfen paylaşır mısın? Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.